Bir Hristiyanın Peygamber Efendimizin zekatla ilgili mucizevi sözünü denemesi ve sonrasında yaşanan inanılmaz olayın hikayesi. Hazreti Peygamber Efendimiz bir gün ashabına zekatın faydalarından bahsediyordu. Zekat, malınızı manevi bir kaleyle korur ve muhafaza altına alır buyurdu. Bu sırada yoldan geçmekte olan bir Hristiyan bu sözleri duydu ve denemeye karar verdi. Eve gidip sahip olduğu tüm malın zekatını ve sadakasını ayırdı. Fakir fukaraya dağıttı. Aynı dönemde onun bir ortağı ticaret maksadıyla sefere çıkmıştı. Hristiyan içinden şöyle diyordu: Eğer Muhammed'in dediği doğru çıkarsa onun hak peygamber olduğuna inanır ve dinini kabul ederim. Yok, eğer bu kadar malı dağıtmama rağmen bir faydası olmazsa kılıcımı alır onunla savaşırım. Hristiyan verdiği sadakanın sonucunu beklerken ortağından bir mektup aldı. Mektupta maalesef yolumuzu eşkıyalar kesti ve kervanda ne varsa her şeyi aldılar yazıyordu. Hristiyan adeta beyninden vurulmuşa döndü. Kılıcını aldığı gibi Hazreti Muhammed'i öldürmek üzere yola çıktı. Hiddetle yoluna devam ederken ortağından ikinci bir mektup daha geldi. Bu mektupta şöyle yazıyordu. Daha önce yazdığım mektup tamamen ters çıktı. Bizim devenin biri sakatlanmıştı ve ben kervandan birkaç yüz metre geride kalmıştım. Önümdeki kervanın tamamen yağma edildiğini görünce mutlaka beni de yakalarlar diye sana birinci mektubu yazmıştım. Fakat ne hikmetse beni görmeden çekip gittiler ve bizim malımız eşkıyalardan böylece kurtuldu. Hiç endişelenme, sağ salim yolumuza devam ediyoruz. Adam ortağından bu haberi alınca doğru Resulullah'ın huzuruna varıp şöyle dedi. Ya Resulallah, bana İslamiyet'i tarif et. Senin söylediklerini denedim ve faydasını gözlerimle gördüm. Artık Müslüman olmak istiyorum der ve şehadet getirip Müslüman olur.